Var. Hemen eserle başlayalım. Bunları biliyor musunuzlara? Hocam 90'ların şarkılarını sever misin? En çok da Hakan Peker Uçuk Kaçık şarkısını seviyor musun? Doğru mu?
Evet, evet, çok severim.
Nasıldı o Hakan Peker Uçuk Kaçık?
Senin şey hallerin var ya uçuk kaçık, gözlerin var ya kaçık gözlerin var ya, ona takıldım da sonra şey yaptım.
İnşallah Hakan Peker seyretmiyordur şu anda.
Ah <laughs> ya.
Gerçekten de.
Ya ben de gerçekten sözleri tam söyleme, az önce şarkıyı da çok iyi bilmeme rağmen sözleri şey yapamıyorum.
Çelik'ten Dongi Dongi sevmez misin?
Don giden tabii.
Aa, Çelik'ten de bu arada özür diliyoruz.
Don giden.
Yeniden her şey yeniden başlıyor hayatımızda.
<laughs>
Peki saat takıntın varmış, gittiğin her yerden saat alırmışsın.
O kadar büyük takıntı halinde değil ama tek aksesuar budur ya erkekte.
Buldun tabii, parayı buldun. Şimdi böyle ince ince hobiler başladı değil mi?
Tabii saat. <laughs> Gerçekten.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Vallahi çok almıyorum. Çok almıyorum abi. Beş tane var.
Yani peki.
Beş tane var.
Hiç kimseye hayır diyemezmişsin.
Evet. Hayır deme problemim var. Evet. Hayır ama şey böyle yani kıramam yani.
Gerçekten de kıramıyor ama biliyor musun?
Evet.
Vallahi yok, ben de tanıdığım kadarıyla hiç hayır diyemiyor.
Evet.
Hiç mi yani?
Yok oralarda o kadar çok şey olursa
Geçen sene sevgiline beni kendinize aşık ettiğiniz için tebrik eder, başarılarınızın devamını dilerim diye bir plaket yaptırmışsın. Güzel hareketmiş ya.
bunu ya bu bayağı utandım şu an. Yaptırdım.
Utandın mı?
<laughs> Yaptırdım evet.
Ay, utandıysan bir daha okuyayım.
Yaptırdım. <laughs> Yaptırdım.
Geçen sene sevgiline beni kendinize aşık ettiğiniz için tebrik eder, başarılarınızın devamını diler diye bir plaket yaptırmışsın.
Daha çok utandım ya evet. <laughs> Yaptırdım öyle bir şey hediye işte.
Yerin dibine girene kadar okuyacağım.
Gerek <laughs> devam ediyor.
<laughs> Rezil.
Onu da düşürelim şu anda bundan
Ha?
Çok güzel.
sonra düşürelim.
Çok güzel.
Bence de düşüyorum. Hocam nasıl gidiyor?
Kim?
Program nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu?
İyi vallahi şey ha, ilişki mi nasıl gidiyor?
Evet. Peki.
Bir dakika ben utandım. Hangisindeyiz şu an? İlişki mi?
Nasıl gidiyor yani? Hani gidiyor.
Çok güzel, çok keyifli.
Güzel değil mi?
Mutluyuz.
Harika.
Tabii yani işte güzel hediyelerle sürekli tazeliyoruz ilişkiyi. <laughs> Sonuçta kolay bir şey değil. Plakete kadar gitti. Keyifliyiz yani. Çok genciz, tatlıyız yani. Hediye <laughs> lazım yani. Günümüzde hediye şart. Şey de güzel. İyiyiz yani.
Plakete kadar gittik.
<laughs> Tabii hediyede.
Senin bu konuyu bir anlatasın varmış ya.
Yok yok. Hayır o şeyden anlatıyorum. Hani neye?
Vallahi anlat anlat. Güzel konu.
O kadar şeye girmem de şey.
Hayır canım girme de yani ne kadar söz möz var mı?
Ya şimdi yok oralarda.
Nişan mişan bir şeyler.
Daha yeni tatlıyız, genciz. Sadece şeyle ilgili bir durum var. Hani işte görsel ihtiyaç tam karşılayamadığım için hani şey yapıyorum.
Evet.
Hediyede iyi yükleniyorum yani. <laughs> Plaketlerimi öyle.
<laughs> Twitter'a ne yazmışsın? Bir şey yazmışsın. Dizide ölsen de görüşsek diye.
Ya bir gün dizi izliyorduk. Ben Twitter'ın gücünü bilmiyordum. Böyle izlerken ölmek üzereydi rolde. Ben de öl de daha çok görüşelim dedim. Ertesi gün manşetler falan filan.
Hocam olur mu? Twitter'ın şöyle bir durumu var ünlüler arasında.
Twitter.
Yarın gazetede görmek istedikleri şeyi geceden Twitter'a yazıyorlar.
Öyleymiş, öyleymiş. Öğrenmiş oldum.
Öyledir yani neyi görmek istiyorsan onu yazarsın. Twitter'da olan şey kalmıyor ki, öteki gün gazeteye çıkıyor belli bir şey.
Bu arada ben reklam arasında baktım, hala trend topik olmamışım.
Ne diyorsun, gel dolaşalım, iki dolaşalım ya.
Ya bir şey yapalım ya, bir şey olsun.
Vallahi bir iki tura bakar ya, ne diyorsun ya?
Olmamışız. Gerçekten Buse daha da yükselmiş.
<laughs>
Biz lütfen hadi ele, ele kuvvet. Evet.
Senle ben evime gezelim belki, o zaman olur mu?
<laughs> Değil mi o zaman ikimiz de dedim. Lütfen bir şeyler. Ha?
Ay Allah, bacağı açalım değil mi?
Bacağımı açayım.
<laughs>
Bence trend topik olacaktım, açınca düştü bak gerçekten yani.
Ay Allah.
Bacağı da açtım. Kısa çoraba ben çok bozuldum ya.
Peki.
Çok mu yanlış harbiden? Şu an ben oha rezile bak, kısa çorap giymiş.
Çok yanlış.
Salak mı oldum yani halk gözünde şu an?
Yok yok, olmaz öyle şey.
Yo
Olmadı değil mi?
Yok.
hayır hayır olmuşsundur.
<laughs>
Olmaz olur mu Buse ya?
Ben teselli ediyorum ama.
Olur. Nereye teselli ediyorsun ablacığım, modacı olan sensin. Bu, böyle bir günde televizyona çıkacaksın, aşağıya kısa çorap giyilir mi ya?
Spor ayakkabı. Ya
Ben demin vurdum onu da şimdi biraz teselli edeyim diye biraz şey yaptım, yumuşattım.
Hayır, bir daha benim programım değil hiçbir yerde, evde bile sakın.
kısa çorap giymiyoruz.
Kısa çorap giyme. Devam ediyorum.
Rezil oldum ya.
Küçükken aşık olduğun bir kız şişmansın dediği için çok kilo vermişsin.
Evet. Bu kilo vermiş halim, evet. <laughs> Oradan laf atıyorlar. Evet. Şöyle oldu. Ben açılmıştım kıza. Ben seni seviyorum demiştim. 14 Şubat'tı. Bundan bayağı önce, çok küçükken. Ben uzunum, sen kısasın, sen şişmansın, ben zayıfım, ben büyüğüm, sen küçüksün, git dedi bana. Böyle dedi.
Oo.
Hani yani istemiyorum da yeterdi. <laughs> Yani böyle deyince ben o gün diyetisyene gittim. O gün, yani o laflardan sonra yüzüne tükürdüm. Çok özür dilerim. Vallahi geldi. Vallahi çok net geldi. Çok özür dilerim vallahi.
Maşallah.
Ha ettim maşallah.
Ben havada gördüm, havada
Maşallah.
Ama da göründüm abi, çok özür dilerim.
gördüm. Bir yakalayayım dedim, olmadı yani.
Olmadı.
Evet. Evet.
Çok özür dilerim.
Fatih hocamın şu anda sinirleri, sana yemin ediyorum.
Gerçekten çok, yani çok
Gel kızım buraya. Gel kızım buraya. Sakın. Bana emanet sakın.
<laughs> tabii çok, çok pardon gerçekten.
Oradan çünkü buna da sekti.
<laughs>
Onu da gördüm. Bundan da sekeydi, bana geliyordu zaten baya.
Bana ki vallahi çok fena oldu ya.
Yani şey, banttan attın.
Hani sen istersen şey yap, at yani istersen.
Geri atayım ben sana.
Neydi anlatıyordum?
Konu küçükken sana şişmansın demişler.
Öyle dedi. Ben de o gün diyetisyene gittim.
Diyetisyene git.
25 kilo verdim.
25 kilo verdin.
25 kilo verdim.
Abi küçükken kaç kiloydun da 25 kilo vermişsin? Yani bu nasıl bir şeymişsin ki?
Abi 1.60 boyum vardı. 95 kiloydum küçükken.
1.60 boy, 95 kilo.
Evet.
Oo, enin daha uzun.
Evet. <laughs> Gerçekten öyle.
Oo.
Bayağı çok acayip.
Yandan konuşsaydın kıza daha uzun göz.
<laughs>
<laughs> Bu neymiş ya? Benim öyle yandığıma bakma, kafam o tarafta falan diyor. Evet. Hay Allah, peki.
Sonra.
Hocam giyim zevkin korkunçmuş, hiç iyi bir şey söyleyemeyecek miyiz biz seninle ilgili?
Ya çok güzel.
Ama
Ben...
Arkadaşlarından gelen bilgiler. Kareli gömlek dışında siyah tişört giyermişsin. Aynı tişörtten 20 tane alırmışsın.
Evet.
bu tişört hiç öyle bir tercih gibi değil.
İşte program için özel bu. Ben normalde dümdüz giyinen bir insanım.
Ha.
Hiçbir özelliği yok. Sadece içime siyah tişört giyiyorum. Yani benim alışveriş alışkanlığım olanı alabiliyorum. Yani o olan yani dükkanlarda.
Bunu kim tercih etti? Sen.
Bunu ben ettim ama hani bu da oluyor diye aldım. Normalde
Ama çok güzel tercih.
Gerçekten şey problemi var. Kilolu insanda modaya uyayım, böyle gideyim kendime yelek giyeyim. Ben bir yelek giyiyorum, olmuyor abi. Dolayısıyla ben de olan bir ceket, olan bir gömlek, en güzel siyah tişörtler oluyor. Belli markalı.
Senin daha ziyade olmadı ya, sana sarıyorlar herhalde benim adım.
Evet.
<laughs> Bayağı tüp kılıfı gibi.
<laughs> Ya XX large oluyor bana, her yerde de yok.
Evet. Ya kendiyle dalga geçiyor. Bundan daha güzel bir şey var mı ya?
Ama sonra ağlıyorum ben çünkü vallahi. <laughs> Sonra çok üzülüyorum. Gerçekten oluyor.
Hay Allah. Ya bir alkış alalım abi, süper adamsın var ya.
Ha.